Türk oyun geliştiricilerinin oyunlarını ve Steam sayfalarını incelediğimiz seriye hoş geldiniz. Karşımızda Gatherlands var. Şu an şunu söyleyebilirim ki oyunu bir dakika oynadım. Nasıl bir tür acaba diye. Ondan sonra Minecraft'ın iki boyutlusu olarak karar verdim. Tabii ki de bu benim görüşüm. Steam sayfasına gelecek olursak ismi Gatherlands. Görsellere, videolara baktığımızda gördüğünüz gibi dungeonlar var, düşmanlar var, ardından farklı biyomlar var ve bu biyomlar üzerinde inşa yaparak hayatta kaldığımız bir dünya. Ayrıca madenler, evcil hayvanlar, ağaçlar gibi farmlayabileceğimiz etkileşimler bulunuyor. Görsele gelecek olursak kapak görseli bence e, logo hariç kesinlikle değiştirilmesi lazım. Logo bence çok güzel ama şu tarz bir oyunun varken bir de şu tarz bir karakterin varken bence bu karakterin ön plana çıkıp bu temayı daha net gösteren bir kapak olsa çok daha güzel olurmuş. Bu arada destek olmak isteyenler de buradan istek listenize ekleyebilirsiniz. Hemen şurada istek butonu. Bununla beraber on dört farklı dil var ve Türkçe'ye İngilizce olarak seslendirme eklenmiş. Ayrıca açıklamaya baktığımızda da şu şekilde oyunla alakalı bilgiler, evcil hayvan, bulmaca, zindan, köyü kurtar, tarım ve hayvancılıkla alakalı bilgiler yer almış ve oynanışla alakalı minik e, gifler paylaşılmış gördüğünüz gibi. Bu arada Bugurca Game Studios daha önceden de oyun yapmış. Store Simulator diye, hatta yetmiş dört tane de çok olumlu yorum almış. Simülasyon oyunundan sonra bu tarz bir oyuna geçmekte bence iddialı. Çünkü simülasyonda belli başlı görevler ve onların etkileşimlerini yaparken bu tarz bir oyunda çok açık dünya tarzı bir işleyişi var. Yani hem kod olarak hem içerik olarak daha yüklü, daha zor diyebilirim. Bu arada bu oyun bir kişi tarafından yapılmış, bir buçuk senedir de yapılmaya devam ediyor ve çizimlerin yüzde doksan dokuzu geliştiriciye aitmiş. Yani tek başına yapılabilecek bir proje ama bir buçuk yıllık emek olduğunda atlamamak gerekiyor. Ayrıca oyun Unity ile yapılmış. Bununla beraber küçük bir bilgi daha verecektim ama unuttuğum için onu veremiyorum. Evet, ilk olarak menüye geldik. Gördüğünüz gibi herhalde bu çizim yapay zeka ile hazırlanmış. Şurada bir minik metinle tıklama yerleri var, bağlantılar. Bununla beraber oyun ayarlar var. Ayarlarda dil seçeneklerimiz var. Oto kayıt süresi beş dakika. Bunun mesela bence otomatik olması lazım, aynı Minecraft'taki gibi. Ben genelde kendi oyunlarımda bu şekilde yapıyorum. Burada adam beş dakika önemli bir şey yaptıysa, beş dakika geçmediyse hani save'i siliniyor. Bu da can sıkıcı bence. Kamera sarsıntısı olsun bakalım. Zamana gerek yok. Grafiğe baktığımızda grafikte F P S Ultra, tamam, bunlar da sıkıntı yok. F X ses, bunları biraz kısalım. Ben sevmiyorum açıkçası. Siz ama duyun diye biraz açayım. Tamam. Böyle. Devam edelim. Oyna diyelim. Bunu ben bir dakika falan oynadım işte. Hemen yeni kayıt açıyoruz bu şekilde Minecraft gibi. Bu arada kolay, orta, zor var. Ben kolayı seçeceğim. Ee, burada zor olsun.
Oyna diyelim. Minik bir eğitim var. Ruh taşının yakınında olduğuna sağlık ve enerjini yeniler. Ruh taşı üzerinde karakter özel yeteneklerini açabilsin. Seviye atladıkça yeteneklerini kilidi açma mümkün olur diye belirtmiş. Şöyle W A S D ile karakterle yürüyoruz gördüğünüz gibi. İlk olarak yorumlarımızı yapalım. Şimdi bunu bir kişi bir buçuk yılda geliştirmiş. Bir e, gariplik ne görebiliyoruz? Hemen ona bakalım. Öncelikle karakter farkındaysanız çizimi oldukça hoş, e, bir yapısı var. Bununla beraber aynı şekilde çizim, diğer eklentilerin de çizimleri gayet hoş. Ama şöyle bir durum var. Örneğin e, ben tabii çok e, çizimle alakalı bir bilgim yok ama mesela şunun dış cephesi çok kalın siyah, bununki ince, bunun çok ince, bunun çok ince, bunun çok kalın. Yani bir uyumsuzluk var çizimlerde bence. Yani mesela bu çalı niye bu kadar siyah koyu da bu, yani bir bütün sorunu var oyunda. Aynı şekilde bakın şuradaki taşın kalitesine bakın. Bir de şu taşla bu taş ayrı bir olay ama e, çiziminde farklılık olması biraz göz zevkimi bozuyor diyebilirim. HUD'a baktığımızda H U D sade bir H U D diyebiliriz. Yani bence gayet bu oyuna olur diyebilirim. Şuradaki yapı mesela bu yukarıda çok emanet gibi kalmış. Ben mesela şu H U D'la falan birleştirirdim. Hani böyle çok karışık, ha, ekranın her yerinde bir şey değil de hani bir yerde bütün her şeyin olması bence daha böyle pratik ve hoş geliyor benim gözüme. Ama sizlere gelmeyebilir. Bunlar benim düşüncelerim. Şu tarz bir gördüğünüz gibi e, bilgi vermiş. Örneğin bundan ne çıkar diye. Madenlerden ne alabilirim diye. Bence bu çok güzel. Oyunun en azından rehberini gösteriyor. Ama mesela e, bunu acaba level yapsa daha mı mantıklı olurdu? Şu şekilde demek istiyorum. Yani adam her şeyi görüyor ya, açık dünya ya. Bu doğrusu bu mu sizce? Yoksa bence mesela on levelden sonra tavuk avlamaya başlayabilirsin. yirmi level, otuz levelden sonra inek avlamaya başlayabilirsin. Daha mantıklı olurdu. Yorumlara belirtirseniz sevinirim. Çünkü mesela inekle yapacağım bir şeyi hemen inek bulup yapabiliyorsun. Hani Minecraft'ta böyle ama bu tarz bir oyunda çeşitlilik fazla olması gerekiyor ve sen bunu şu, şu ilk aşamalarda veremeyeceğin için acaba level yapsan hem oynanışta oyuncuyu acaba ileride ne olacak diye bir meraka sokabilir miydin? Onun soru işareti var. Ama bu rehber olayı çok temiz ve güzel yapılmış gerçekten. Bununla beraber üretim malzemeleri var. Şu şekilde gördüğünüz gibi ama daha hiçbir şey yok. O yüzden bir şeyler toplayacağız herhalde. Ondan sonra bakacağız. Öncelikle ne yapıyoruz? Ruh taşına yaklaş diyor. Yani ruh taşı şu. Bu görev şeyi de mesela şundan niye değil böyle simsiyah? Hani bir bozukluk var farkındaysanız. Yani gözü rahatsız ediyor. Hani dikkat çekmesi için güzel ama bunlarla ayrı olduğu için e, biraz denge problemi var. Tab tuşunda C tuşuna bas, panel O tuşuyla kodeksi görüntüleyebilirsin demiş.
Ve bu şekilde unutmayın diyor. C diyor. Tab'dan bu şekilde gördüğünüz gibi ödül sistemi yapmış, güzel. Ee, hasarımız buradan işte menümüze falan bakabiliyoruz. Gayet güzel. Şimdi e, öncelikle benim bir tane malzeme yapmam lazım. Çalışma tezgahı yapalım bir tane. Şimdi inşa modu aktif. Bu geldi böyle, koyamadığımız yerlerde kırmızı oluyor şöyle. Koyduğumuz yerler böyle. Şuraya koyalım. Sağ tıkladım, iptal ettim. Ödülümü aldım. Ee, burada ne diyor? İnşaat malzeme alet. Heh, tahta asa basalım. on odun istiyor, çubuk istiyor diyor. Bu biraz da Valheim tarzı da ve vibe'ı da verdi böyle. ikiyi de Valheim tarzı da geldi. Saldırmak için farenin sol tuşuyla tıklayabilirsin diyor. Tamam. Ee, bununla beraber şöyle bir tıklayalım. He. İlk envanter nerede benim? Al almadım mı? He, alacak. Buradan tıklayıp almak zorundaymışım. Tamam. Bunu bire koyalım. Mesela sopa yaptık artık. Şöyle ağaç kırabiliyoruz gördüğünüz gibi. Sesleri falan güzel. Sarı hood biraz yakışmamış sence? Ben, bence yakışmamış. Yani sarı değil de böyle daha dikkat çekici olabilirdi. Kırmızı ne bileyim böyle daha e, atraksiyonlu renk olabilirdi gibi geldi. He, bak kritik olunca kırmızı vuruyormuş mesela. Ayrıca karakter de çok renk olarak basit kalmamış mı sizce? Mesela bu tarz oyunda biraz daha böyle e, renkli bir karakter ister miydik? Bu tarz şu anda mining yapıyorum ben. Sağdan soldan eşyalar topluyoruz. Bunu da yaptık. Şimdi ben ne yapacağım? Ağaç keserek elde et diyor. beş tane ağaç keserim. on beş gold'um var. Level birdeyim hala. Bak bence level varsa bu oyunda abi kesinlikle benim dediğim gibi olması lazım ya. Bence tavuğu on levelde dokunabileceğiz mesela. Ya da ineği otuz levelde dokunabileceğiz ki şey olsun. Adam merak etsin. Bir oynasın. Hani level atlamanın bir anlamı olsun. Fare tekerleğini çevirerek kameraya yakınlaştırabilirsin. Onu zaten biliyoruz. Halat yapabiliyorum. Görev ne? Çalıdan ahududu topla. Ha. Bu şekilde. Çalı nerede? Ahududu toplayacağım. E burası ada. Herhalde köprü möprü mü yapacağız ileride? Şöyle ahudutları buradaymış. Toplayalım.
Bir tane daha topladık mı hallolacak herhalde. Bunu da topladık. Tamam. Dünyada belirli aralıklarla yaratıklar saldırıya geçer. Seviyenin yükseldikçe karşı düşmanlar hem daha güçlü hem daha kalabalık diye hazırlıklı ol, kaynaklarını doğru kullan. Tetikte kal diye burada beni tehdit ediyor. Ee, ödülümüzü alalım. Tamam. Demir cevheri kır ve demir topla. Oo, böyle bana bayağı uğraştıracak beni. Hangisi demir bu arada? Şu kömür, bu demir mi acaba? Bir toplayınca belli olur. Bu mesela taşmış. Bu bildiğin kömüre benziyor yani. Aynen. Ne topladım ben? Kömür topladım. Demir nerede abi? Acaba sudan geçebiliyoruz mu? Şunlar demir herhalde. Ee, geçemiyorum. Ne yapacağım? Halat yapabiliyoruz. Şöyle bir bakıyorum. Hata yapıyor muyum bir yerde diye. Yani. Ha, burada yol varmış. E burada da yol yok. Ne yapacağım? Bir de saldırı uyarısı geldi. Herhalde ee, saldırıdan sonra demiri toplatacak. Beni biraz böyle strese sokmak için böyle bir şey yaptı. Şu çiçekleri falan toplayayım da şey yapayım. Belki level atlarsam gücüm artar. Bir iki tane daha bir şey toplarsam herhalde X P'de iki level olacağız. Aa, benim oyundaki müzik. Benim yaptığım ilk oyundaki müzik o müziği kullanmış. Abi ö- menzilim o kadar dar ki adama tıklıyorum ama şey oluyor yani. Ö- İlla hasar alıyorum yani. Engelleyemiyorum onu. Ama ilk levelde normaldir bence. Hani çok da basit olmaması için böyle bir düzlem işlenmiş olabilir. İyi, bu hiç vuramadı mesela. Bak, demir cevheri kır ve demir topla ya- yarasadan herhalde demir mi topladım ben? Demir. Aa, demir bundan geliyor bak. Yo. Kaburga. Oğlum demiri ben nereden topladım ya? Bu arada canım azaldı baya. Tamam, bunu da hallettik. Bitti herhal.
Ha, acaba kömürden ya da şu şeyden demir mi çıkıyor ki? Demiri ben nereden topladım ya? Allah Allah. Bu yarasalar kaç tane gelecek daha ya? Aa, beni içeri attı. Buga girdim. İtti beni. Mesela burada benim oyunumda var. Şöyle merkeze ışından bölüm olması lazım bence. Şu an burada tıkılı kaldım ben. Ölsem daha mı mantıklı sizce? Ölsem daha mantıklı. Burada takılı kaldım. Çünkü bu bug bulduk mesela. Çok güzel bug bulduk. Öleceğim bu arada. Çünkü orada takılı kaldım ben yarasa ittiği için. İt, hareket edemeyince de yapacak bir şey yok. Orada yarasayı öldürsem bir daha saldırmasalar orada takılı kalacaktım. Tamam, bunu da öldürdük. Ey, hiçbir şeyim gitmemiş. Bu ne? Böcek iki tane. Şunları bir kıralım bakalım, demir çıkıyor mu ya? He, yo, taşta kömür çıktı. Bundan demir çıkıyor mu? Bak bu arada dediğim gibi yani aslında eğlenceli şey olarak. Ee, hani toplaması falan ama adam sıkılır mı bilemiyorum. Ha, demir cevheri bulduk mesela. Mavisi demir cevheriymiş. Bir de bence bu oyunda zaten karakter çok yer kaplamıyor ya. Şu hutlar biraz daha büyük olabilir bence ya. Şunlar falan çok küçük geldi bana. Bilmiyorum, benim gözümden gözüm mü görmüyor da. Cevheri eritmek için fırın üret diyor. Üretelim. Halat, tuğla, fırın çalışma tezgahından yapılıyor herhalde. İnek geldi bak. Fırın burada abi, üretelim. Tuğla lazım beş tane. O zaman beş tane tuğla yapacağız. E ne istiyorsun sen? Taşla mineral tozu. Oho. Bu bayağı uğraştıracak bizi ya. Bak bunda şöyle bir eğlence olabilirdi. Bence sol tık ya. Bak sağ tık sol tık yapıp böyle double vurabilsem çok eğlenirdim. Bak hep sol tık vuruyorsun ya. Bence bu biraz sıkıcı. Sağ tık sol tık yapıp böyle taramalı gibi vurmak isterdim yani. O daha oynanışı daha keyifli kılardı kesinlikle. Benim düşüncem bunlar. Yapmak zorunda değilsin. Ama fikirlerim Allah. Taş canavarı çıktı. Oo iyi bak, bu olay güzel olmuş mesela. Boşuna Minecraft iki D Minecraft demiyoruz. Harbiden de güzel. Ama bir mesela şey, ama onu ben takip edebilirim aynen. Neyin ne kadar gerektiğini.
Bak mesela şöyle demin demek istediğim. Bak ben bunu topladım ya. Burada mesela kömür x iki ve slash toplamı kaç tane olduğunu göstersen daha iyi olur. Çünkü ben bu kömür burada değilse ben habire kömüre böyle bakmak mı zorundayım? Bence öyle daha güzel olur. beş tane tuğla yapalım. Abi yine yapamıyorum. Ne lazım? Mineral tozu lazımmış. Bir de bence karaktere böyle hız, yani limitli bir hız olması lazım ya. Düz yürümesi çok sıkıcı. Bence sınırsız koşma olsun bir karakterde bak. Bak görüyor musun? Yani karakter kontrolcüsü çok sıkıcı geldi bana. Öncelikle böyle sağ sol yapıp çift ateş etse, bir de shift'e basınca hızlı koşsa bence çok daha eğlenceli olur. Çünkü bu oyunda zaten iki saate doldurursun yani. Eğlenceli oyunun. Şu ana kadar ben sıkılmadan oynadığımı söyleyebilirim. Abi ben neyi yanlış yapıyorum ya? Şey tozu buradan mıydı? Kodekse mesela bakmak aklıma gelmiyor. Ama bakacağım. Madenlerden. Mineral tozu hep ikisinden de çıkıyormuş yani. Heh, geldi iki tane, tamam. Üret. Oho, böyle bekleyeceğiz mi? Bak bu mesela olmaması lazım. Ben mesela çıktığımda üretiyor mu? Üretiyor. Böyle olması lazım aynen. O yüzden çok güzel yap. Mesela şu e, ekstra kod ama helal olsun yapmış adam mesela. Ama burada şey koymuş bak. Böyle sınırsız basmasın diye üç tane slot koymuş herhalde. Onun da önlemini almış yani. Güzel. Yani oyun boş boş değil yani gerçekten. Şöyle üretelim. Şimdi bunu da buraya koyalım yani. Sağ klik tıklayalım, tamam. Demir külçesi kömür. Yap bakalım. Demir külçe üret. üç tane. Hepsini üretsin. Bir şey olmaz. Mesela kömürü kullanıyor mu şu an? on altı kömürüm var. Kömürü alıyor başta. He, bunları üretmek için. Anladım. Kesme tezgahı ve çiviyi öğrendik mesela. Çok güzel oyun olmuş ya. Vallahi çok güzel olmuş ama e, yani birkaç eksiği var dediğim gibi. Bilmiyorum, hızlı koşma falan acaba ileriki levellerde falan mı gelecek? Mesela burada ne yapalım? Biraz dinlenelim. Ne diyor? Ağaç şekillendirmek için kesme tezgahı üret. Kesme tezgahı. Abi üç tane demir külçe alalım buradan.
Kesme tezgahı, demir. Yanlış bir yere mi tıkladım ya? Şundan yapmıyor muyduk? Kesme tezgahı bu zaten. Bu ne? Malzeme. Bu bu. Benim kafa gitti herhalde. Tamam. Bunu da ağaçların olduğu mantıklı böyle kısa bir yere koymak daha mantıklı. Bence şöyle koyalım merkez gibi. Kalasla çubuk. Tamam. Ne görev ne? Kalas üret üç tane. Kalas. Odun lazım biraz. O altı tane üretebiliyormuşuz zaten. Alalım. Artık map açabiliyoruz anladığım kadarıyla. Tamam. Bir ada satın al. Yukarıdakini alalım. Mesela bunlar satın alma mı ne yani? Ne, nasıl satın alıyoruz? Map'e basıyorum. Bir şey yok. Mesela bunu nasıl satın alacağım ben? Oraya okumadan atladım ya. Ne yazıyordu ki? Abi rehber yoksa çok sıkıntı. Ben onu yanlışlıkla geçtim mesela. Ne yapacağız? Ee, C, V, Tab, ekipman. Şöyle tüm tuşlara basıp. Allah Allah. Adayı nereden tıklıyorduk ya? Görevleri takip et. Ediyorum da. Şu adayı almak istiyorum. Nasıl yapacağım? Allah, ne oldu? Hı. Acaba oyundan çıkıp girsem saldırı başlamasın bir dakika ya. Kaydedelim be. Kaydetme varmış burada. Ama dediğim gibi elektrik giderse acaba ne oluyor? Kaydediyor mu? Oyna. Bir ada satın alın, adanın üstüne para simgesine tıklayın. Yeterli paranız varsa adayı satın almayı unutmayın. Adalar belirli bir sırada satın alınır hale gelir. Yani diyor ki buradaki satın alınabilir adayı bulmam lazım benim. E burada bir ada satın alma parası göremiyorum. Burada da yok. Burada da yok.
Acaba hangi adayı almam için izin verdi mesela, onu bilemedim. Acaba para yok mu? Ben mi göremiyorum ya? Bir de yavaş yürüme harbiden insanı bir süreden sonra çıldırtabilir. O yüzden bence hızlı koşma kesin olması lazım. Abi burada yok. Bunu alamıyoruz. Para da yok. Burada da yok. Bir şura kaldı herhal. Bak saldırı başlayacaktı. Ben oyunu kapatıp açtığımda saldırı iptal oldu mesela. İskelet kalmış burada bir tane. Acaba o muydu? Aa, ben çözemedim. Ada satın alamıyorum. Oyun kaldı burada. Çünkü parayı göremiyorum. Gö- Varsa da ben göremedim yani. Demek ki onu daha belirgin yapmak gerekiyor bence. Yani bence bu kadar yeterli ya. O parayı bulamadım bir hata. Bir de demin denize itildim canavar tarafından. O denizden çıkamayacağım için bilerek öldüm. Ee, onun harici dediğim gibi karakterin sol tıkı sağ tıkı böyle çift double atak vurabilir. Bununla beraber hızlı koşma gelebilir. Onun harici bence gayet güzel bir başlangıcı var ya oyunun. Chill bir oyun yani, takılabileceğin. Deniz sesi biraz sıkıcı bence. Beni biraz rahatsız etti açıkçası. Ama seslerde belki vardır o. Yani F X'i biraz azaltınca düz daha iyi oldu. Deniz sesi biraz rahatsız etti beni. Daha böyle yumuşak bir deniz sesi olsa daha iyi olurdu. Habire çarpıyor ya deniz sesi. O biraz rahatsız etti. Onun harici şu parayı bulsam devam etmek isterdim de parayı bulamadım ya. Tüm haritayı gezdim. Madeni parayı göremedim ama. Onun harici oyun bence gayet güzel. Ama dediğim gibi oyuncuyu daha böyle e, sıkabilecek konularda bir gün, küçük güncelleme yapılsa çok daha iyi olur. E, karakter kontrolcüsü acaba level atladıkça hızlanma, gelişme, atraksiyonları var mı bilmiyorum ama e, mini oynanışı, böyle dungeon'a falan olması, zaman zaman dalga gelmesi oyun ve görev sistemi oyun seni devamlı harekette tutuyor. O yüzden sıkılmana ihtimal vermiyor. Menüsü falan gayet güzel olmuş diyebilirim. Bu ne? Bak böyle bir şey oluyor. Minik bug herhal. Sonra giysilerimiz falan var daha. Özelliklerimiz var. Hızımız var bak, hızımız ikiymiş. Enerji yenileme, sağlık yenileme. Herhalde bunlar şey. Şunlar olabilir. Hızlı koşma acaba var da ben mi göremedim ya? Acaba çift W yapınca hızlı mı koşuyor?
Yo. Bilmiyorum. Belki de onlar level atladıkça vardır. O yüzden yorum yapmayacağım. Vallahi ellerine sağlık. Bence güzel oyun. Umarım güzel sonuçlar da alırsın listelendiği zaman. Ee, oyunda başarılar dilerim. Video burada bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere.